Farklı bir standdayız yine. Burada sizden hemen Nebi Bey. Öncelikle iyi fuarlar diliyorum. Merhaba. Sizden bilgi alalım.
Yemen dağları ve arıcılığı balıdır. Yemen'den özel gelmiş ballardır. Şifalı ballardır. Kaktüs balımız var, kral balımız var, akasya balımız var. Tekrar sedir balımız vardır. Bunların hepsi Yemen'de üretilip olup tamamen doğal ve organiktir ballarımız.
Yemen'den gelen misafirlerimiz var sanırım. Onları da tanıyalım, tanıtırsanız.
Evet, bunlar burada Abdullah Huri beyefendi kendisi
صاحب مناحل السدر للعسل اليمني في صنعاء،
Yemen Cebel Balları şirketinin sahibidir.
صاحب مناحل السدر للعسل اليمني. أيوه.
Diğer Cabir kardeşimiz vardır. O da aynı şirkette beraber çalışıyordur. Abdülkerim,
النعماني.
o da bizimle beraberdir.
Neler yapıyorlar Yemen'de anlatsınlar. Yemen'de arıcılık nasıl?
ايش تعملوا في اليمن؟ كيف؟
نحن نحالين في الأساس، وعندنا محل تصدير للعسل السدر المتميز الذي هو
Biz Yemen'de arıcılık yapıyoruz. Ve Yemen'deki bu ballarımız dünyada birinci sınıf ballar olarak kayıtlara geçmiştir dedi.
حسب تقرير منظمة التجارة العالمية والفاو،
Yemen'deki ticaret merkezimizde birinci sınıf bal olarak hepsinin analizini yaptırmışızdır diyorlar. Birinci sınıf sedir ballarımız mevcuttur diyor.
Tadına da baktım. Lezzetli, harika.
لأنه هذا هو مراتب، يعني في مستويات.
Diyor fiyatlarımız diyor 100 liradan başlıyor, 200 lira, 300 lira ve en son olarak 400 liraya kadar çıkıyor kilo, kilo fiyatlarımız diyor. Onu anlatıyor.
Neden geldiler Yemen'den onu öğrenelim.
ليش جيتوا من يمن عشان هنا؟
احنا جينا بمنحة على حساب الحكومة التركية.
Biz diyor Türkiye'ye Yemen ballarımızı tanıtmaya geldik diyor ve Türkiye'deki pazarı öğrenmek için geldik diyor. Deneme şansımızı denemek istedik diyor.
Çok teşekkür ediyorum size.
شكرا لكم كثيرا.
نحن نشكرهم كثيرا، ونشكر الحكومة التركية، وبالأخص نشكر حبيب الشعب أردوغان.
Sağ olun.
Biz diyor Türk halkına ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz diyor.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli seyirciler, Yemen'den ballarını tanıtmak için gelen değerli misafirlerimizin diyeyim. Çünkü Türkiye Yemen'den gelmişler. Ekranlarınıza getirdik. Biz fuarda ziyaretlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.